Osman abi nasılsınız? Nasılsınız?
Osman abi basketçiymiş.
Ya şu yarrak yazan amına kodumun yarrak meraklısı. Vallahi bulur sikerim seni ha. Lollipop gibi emersin sabaha kadar amına koyayım dilin uyuşur. Orospu çocuğu. Ne çok yarak meraklısı var ya. Allah Allah ya çete dönüyorum yarak yarak yazıyor amına kodumun bebesi ya. Oğlum bu kadar meraklıysan yollayayım ben sana her gün. Fotoğrafını çekeyim alt açı üst açı yan açı çapraz. İnikken kalkıkken kıvrımken annene göster. Yorum yapın birlikte sabaha kadar üzerine konuşun. Sikik am bebesi ya. Eee yarrak yazdım bak nasıl triggerlandı ya. <laughs> Gördün mü? Niye yarrak yazıyor?